Peyker aradı. Kayınvalidesinin bunlara bir sürprizi varmış. Bizim arkamızdan Nihat gelince çıkmışlar dışarı.
Öyle mi?
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Bizim arkamızdan Nihat gelince çıkmışlar dışarı. Dinledim bak.
Neyin var? Annene söylemiyorsun, aşk olsun.
Hiçbir şey olduğu yok anne. Aa, üstüme gelme lütfen.
Tartışmışsınız işte, biliyorum. Katya ile sana bir şey yolluyordum, gittiği gibi geri döndü kız.
O kadın eğer bir daha kapıma kulağını dayarsa hiç gözünün yaşına bakmam, anında koyarım kapının önüne.
Aman bir şey duymamış zaten. Sadece tartıştığınızı anlamış.
Uzak durun kapımdan.
Yakında gideceğiz zaten. Biraz daha sabret, az kaldı. Versene şu telefonumu. Aa, Arsen Hanım arıyor. Alo, merhabalar Arsen Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Oturuyorum öyle, ne yapayım bildiğiniz gibi.
Öyleyse evden çıkaralım sizi. Yılbaşı günü bizdeyiz biliyorsunuz.
Çocuklar gelecekler tabii ama...
Sizi de bekliyoruz. Bütün aile hep birlikte olacağız. Peykerlerle de konuştum, onlar da geliyorlar.
Öyle mi? Çok zarifsiniz.
Hiç yormayız sizi. Ama güzel güzel yürüyüşler yaparız. Burası çok iyi gelir size.
Öyle mi diyorsunuz? Peki o zaman.
Çarşamba günü sabahtan bekliyorum. Günü de birlikte geçirelim. Gece de herkes burada kalacak zaten.
Ne işlere kalkışıyorsunuz?
Aa, olur mu? Senede bir gün ailemle böyle bir keyfim var benim. Bu sene daha da şenlikli olacak hep beraber.
İnşallah.
Görüşmek üzere o zaman. Sevgiler.
Görüşürüz, teşekkür ederim.
Bak beni çağırmadı deyip duruyordun.
Aman alternatifim olmadığı için geleceğim. Yoksa yılbaşı gecesini çiftlikte geçirmek... E, hiç cazip değil benim için. Peykerler de geliyorlarmış.
Evet, hep beraber olacağız.
E hala aramadı. Sürprizi de çok merak ettim. Bihter, Hilmi Bey mahcup olduğu için yalıyı tekrar bunların üzerine mi yapacak acaba? Ha, ne dersin? Öyle bir şey olursa itiraz etme dedim Peyker'e.
O adam hiç böyle bir şey yapar mı sence? Hayal görme.
Hı?
Teşekkür ederim.
Yok, ben almayacağım. Şu kız aramadı hala, merak ettim.
Babası alsın mı kucağına? Gel. Tamam oğlum. Tamam. Kime kızdın? Söyle bakayım kime kızdın sen?
Benim telefonum mu?
Getiriyorum.
Tamam, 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 tamam.
Tamam tamam.
Buyurun Peyker Hanım.
Efendim anne.
Niye aramıyorsun Peyker? Meraktan öldüm burada.
Geldiğimizden beri Doruk Bey'le uğraşıyoruz. Çok sinirli bu akşam. Bir huzursuzluğu var.
Sürpriz neymiş onu söyle. Ev mi gerçekten?
Ya ev.
Doğru söyle.
Ay anne ilahi. Ne evi, tay almış.
Ne?
Tay tay. At doğurmuş, onu hediye etmiş Hilmi Bey bize.
Bu adam bizimle resmen dalga geçiyor.
Kusura bakma, kapatmam lazım. Yarın konuşuruz canım, oğlan ağlıyor.
Tamam hadi bay bay. Gerizekalı.
Hayallerin suya düştü bakıyorum.
Tay almış efendim.
Canlı mı oyuncak mı?
Vallahi sinir bozmak için onu da yapar. Aynur Hanım size bir sürprizimiz var diye sürükledi çocukları bir de. Ahıra götürmüş meğer. Gülme Bihter, vallahi sinirim bozuluyor.
Hilmi Bey bu anneciğim, niye şaşırıyorsun? <laughs>